Aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Garibi dışarıya çıkardım. İbiği biraz düzelmeye başlamış rengi. Kapkara olmuştu ibiği. Tavuklarda hastalanma olduğu zaman ibikleri simsiyah oluyormuş arkadaşlar. Hala biraz keyifsiz. Hala keyfi yerinde değil tam olarak da. Ama geçen günlere göre biraz daha iyi görüyorum onu. İnşallah toparlar. <clears throat> Keyfi yok tam olarak. Ama biraz göz rengi düzelmeye başlamış. Böyle melül durmuyor. Şimdi ufak tefek tavuk hastalıklarından da anlıyorum. Köyde tavuklarımız, kazlarımız, ördeklerimiz, hindilerimiz vardı. Yani az çok onların hasta hallerinden anlıyorum. Hala keyifsizlik var gözlerinde, fark ederseniz böyle gözü böyle parlamıyor. Böyle bir melül bakıyor. Bir de ibiği kararmış. Belli ishal. İnşallah en kısa sürede düzelir. Kara kız yumurta bırakmıştı. Şimdi oradaydı. Yumurtasını çıkardım. Yerine koydum. Kaç tane yumurtası oldu acaba kara kızın? Saymadım. En son 6 mıydı 7 miydi? Bir tanesini kırmıştı. 7 idi değil mi? He, haşt mı? Onunla beraber 8'di değil mi? Bir tanesini kırmıştı arkadaşlar. Maalesef. Garibin durumu bu. Hatırlıyorsanız videoda dedim ki ardizonlar yumurtalı dedim. Bak gördünüz mü, yumurtlamış dişi. İnşallah doludur. Bakacağız. Yakaladığım çarşılıya bakalım bir. Erkek çıktı arkadaşlar, bu arada onu söyleyeyim. Çok güzel bir çarşılı gerçekten. Efsane bir kuş yakaladık. Onu burada şu an karantinaya aldım. Tipi buradan çıkardım, o karantinasını bitirdi. Onu aşağı kümese koydum. Bunlar şu an burada duruyor. Bunlarda durum ne? Bunların altında bir çift tip yumurtası var. Kendi yumurtalarını maalesef dişi yumurtladıktan sonra felç oluyor arkadaşlar. Bu ikinci seferdir yine yumurtladı, felç oldu. Kendi yumurtalarını yine kırmış. Bakalım. Nasipse tip yumurtalarını çıkaracak. Hep hala keyifsiz arkadaşlar. Gelin bir kara kızın yumurtalarına bakalım. Kaç tane oldu saymadım. En son 5 miydi 6 mıydı tam olarak bilmiyorum ama burada muhafaza ediyorum. Kaç olmuş? 3, 6, 7. 7 tane yumurtası var kara kız. Hepsi de aynı renk. Hepsi aynı renk.
Bir dakika arkadaşlar. Tam kendini sevdirdi. Ondan sonra böyle hastalanması hepimizi üzdü. Bakalım bölüğün içinde durum nedir? Bak, o çift olmuş orada. Bunlar çift olmuş. Bak yakaladığım kaçak tip de orada köşede duruyor. Bu kara alacaya kanat verdim. Bu şekeri postaya kanat verdim. Ona daha vermedim. O keşpiri. Aranslar yine yumurtlamış. Bu sefer maşallah dipçik gibi yavru. Bu nedir? Probiyotikler gerçekten işe yarıyor arkadaşlar. Burada herhangi bir şey var mı? Şamı dişi oturup duruyor. Yumurtlayacak gibi bir havası var. Göğün akışlar. Dişisi yine oturuyor. Yumurta biriktiriyor. Folluk attığım dakika bunlar yumurtlar. Postalar bizi ters köşe yaptı arkadaşlar ya. Harbiden bizi ters köşe yaptı. O kadar bekledik ya. Vallahi o kadar umutla bekliyordum ya. Umutla bekliyordum ha dedim. Bunlardan bir çift yavru alırım. Bölüye katarım. Ama bizi ters köşe yaptılar ya. Bunlar bilmiyorum ya. Hala çit değiller. Ama yavaş yavaş artık birbirlerini benimsemişler. Onu fark ettim. Tip yavrular maşallah dipçik gibiler. Allah nazardan saklasın. Bu ayı da bitirseydik artık kümesin altını temizlemeye başlayacaktık. İspanyol yavrulara bakalım. Bunlar da tüylerini dizmeye başladı. Kanat feklerini attılar. Yavaş yavaş büyüyorlar. Bu ay bitti mi bunlar artık yumurtlamaya başlar. Şimdi çiftimize bakalım. Durum nedir? Yavrular çıktı mı yumurtadan? Hala galiba 2-3 günleri var. Diğer yavrular büyüdü. Onları ayırdım. Çok istiyorsunuz onları göstermemi de arkadaşlar. Bunların altında şu an bir yavru var. Gördüğünüz gibi büyümeye başlıyor. Ne yapıyorsunuz? He? Ne sıçmışsınız lan folluğa? Doldurmuşsunuz folluğu. Yine hazırlanıyorsunuz herhalde. Bunlar böyle folluğa sıçıyor önce. Ondan sonra kurutuyorlar o sıçmayı. Kendilerine şey yapıyorlar. Dal falan koyuyorum içine. Dalı atıyorlar dışarıya. Ayrıntıyı görüyor musunuz ayrıntıyı? Yavruları göstermeyeceğim arkadaşlar. Gerçekten hakkınızı helal edin. Yavruları göstermeyeceğim. Göstermeyeceğim çünkü öbür türlü ölüyorlar. Yazık günahtır, onların vebaline girmeyelim. Video video diyoruz ama gerek yok.
Ölmesinler, videoda olmasın, hiç sıkıntı yok. Başka bir şey çekeriz. İlerleyen zamanlarda tüye müye girdiklerinde sizlere göstereceğim. Toplu olarak yavruları göstereceğim. Genelini göstereceğim. Başka bir şey kaldı mı? Fitilli erkeği oraya aldım. Diğer tip yavru falan orada. Çarşılılar iki tane orada. O çarşıları vereceğim büyük ihtimalle. Onlar gidecek çünkü üretime başladık. Kuşlarımız, çarşılar çoğalmaya başlıyor. Günlerden probiyotik günü. Ayrıyeten dün böyle bir torba pilav geldi bana. Ayrıyeten bu ayki mahsulümü aldım. Buğdayımı aldım. Burada var. Ondan sonra burada karışık var. Karışığım var burada. Ondan sonra burada yine buğday var. Burada bir torba daha karışığım var. İki çuval buğdayım burada var. Bu ayki garip gelecek kendine ya inşallah. He? İnşallah toparlayacak oğlum. Biraz iştahsızlık var. Yeme iştahsız davranıyor. Keyifli değil. Dedim belki toparlar, dışarıya çıkardım. Havada bugün biraz iyiydi, durgundu. Bakayım, öyle ufak tefek kara kızı taklit edip yemek yerse toparlaması daha çok hızlanır. İlacını veriyorum. İlaçta ufak etki gösteriyor da öyle istediğim gibi değil. Yoğun bir ishal vardı onda. Bazı arkadaşlar yoruma yazmış. Sezgin onu kümesin içinden çıkar. Eğer garibi kümesin içinden çıkarsaydım garibi kaybederdik arkadaşlar. Zaten ani müdahale yaptım. Bir de garip kümesin içinde de fazla kuşlara yanaşmıyor. Gidiyor en üste çıkıyor. Kendini oraya muhafaza alıyor. İnşallah düşündüğümüz başımıza gelmez ama ne bileyim kıyamadım gariba. Gerçekten kıyamadım arkadaşlar. O da bir can. Diğer hayvanları da düşünmemiz gerekiyordu tabii ki. Bakalım hayırlısı neyse olsun inşallah. Allah yar ve yardımcımız olsun. Biz çok büyük bir badire zaten atlattık kuşlarımız üzerinde. Şimdi garibin böyle olması inşallah içeriye bir bulaştırma yapmaz. Şu tiplere bakalım. Yavru büyüdü, bunların yavrusu büyüdü. Bunların yavrusunu da ayıracağım yavaş yavaş. Bu yavru büyümeye başladı. Bunu da ayıracağım. Bunun yumurtalarını zaten dediğim gibi o kuşların altına attım. O mardinlerin altına çektim dedim. Onlar da o arada yumurtlamıştı. Dengeledim orayı. Baktım yumurtalarını kırdılar. Hemen oraya kaydırdım onları. Orayı dengeledik. Nakışlı folluğa oturuyor. Acaba yumurta mı yaptı? He? Yok. Bir şey yok.
Hazırlanıyorlar herhalde. Yazın gelmesini bekliyor kuşlar arkadaşlar. Kırmızı nakışlar durumları ne? Bunu niye çıkarıyorsunuz oğlum? He? Bundan biraz korkuyorum. Havaların soğuk olması hasta olmasına neden olabilir. İnşallah öyle bir şey olmaz. Bakalım. Herkese baktık. Herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Bu arada şöyle bir şey söyleyeyim. Burada mesela onu da unutturmadan söyleyeyim arkadaşlar. Şu taşı görüyor musunuz? Şu taşı. Bu has kildir arkadaşlar. Kil bu. Bunu güzel bir şekilde eziyorsunuz. Ama fazla vermeyecek şartıyla. Güzel bir şekilde ezip kuşlarınızın yeminde değerlendirebilirsiniz. Bunu kömür. Ama meşe kömürü olması lazım. Meşe odunu kömürü. Bak mesela şöyle bir asit var. Organik asittir. Bunu da mesela ben kuşların sularında kullanıyorum. Mikrop öldürücüdür. Ne kadar? Yaklaşık 2 cc falan işte. 2 cc bile yok. 4-5 damla böyle suların içine atıyorum. O sudaki mikrobu öldürüyorum. Bunu zaten geçen aldım biliyorsunuz. Evet. Grit taşlarımız burada. Kuşlarımıza veriyoruz. Orada diğer probiyotikler. Burada depovitin var. Burada pembe probiyotik. Hemen arkasında kefir var. Durum bundan ibaret sevgili dostlarım. Garibin durumu geçen günlere göre yemek yemesi biraz beni şey yapıyor. Yemek yerse toparlaması daha hızlanır. İnşallah garibi kurtarırız arkadaşlar. İnşallah. Kendinize iyi bakın. Cansınız, ciğersiniz. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.